İnovasyon Derneği'nin imkanlarını ve Eğitimde Değişim Konferansı'nın konseptini bizim öğretmenlerimizin, Sanko okullarının öğretmenlerinin açıl, hazırlamış olduğu içerikle birleştirdik. E, bu noktada Eğitimde İnovasyon Derneği'nin de e, desteğiyle Türkiye genelinde geniş bir kitleye ulaştık. E, bir Mart gibi duyuruya çıktık. Mart'ın bir ikisi gibi ve on üç Mart'a kadar yaklaşık iki binin üstünde e, eğitimci, Türkiye'de bu işe e, gönül vermiş eğitim gönüllüsü e, ilan edilen konferans programına e, ön kayıtta bulundular.
Kayıt yaptırmıştı. Hı hı.
E, bu noktada Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü bizleri destekledi ve programımızı E D K kimliği de daha da güçlü kılmak ve renklendirmek adına da iki konuk konuşmacı aldık. Esasında bizim için konuk değil. Biz SankoOkulları olarak e, geçen yıl pandemi öncesinden beri Yavuz Hoca'yla hem öğretmen eğitimlerinde hem de e, veli eğitimlerinde çalışıyorduk.
<chuckles>
E, aynı zamanda bu yılda e, pandemi, yani herhalde Ekim'den beri Türker Hoca'yla böyle bir iki eğitim değil, her cumartesiyi kapsayan çeşitli zümreleri e, direkt workshop ya da işte çalıştay tadında e, ölçme değerlendirme çalışmaları yapıyorduk. Dolayısıyla hem e, Yavuz Hoca hem de Türker Hoca bizim açımızdan aynı zamanda birer Sankolu. E, dolayısıyla onları da konferansın programına entegre ederek açılış ve kapanış konuşmalarında e, güçlü bir program hazırladık. Dediğim gibi Eğitimde İnovasyon Derneği e, ve Eğitimde Değişim Konferansı'nın konseptiyle de bizim altyapımız, teknolojik altyapımız güçlendi ve daha çok kişiye ulaştı. E, konferansın duyurusuyla birlikte dediğim gibi iki binin üstünde e, konuşmacı aldık. Milli Eğitim Müdürümüz, Gaziantep Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Yasin Tepe de e, açılış konuşmasını e, onurlandırdı, bizleri kırmayarak. O da bizlere destek oldu.
Evet.
E, sonuçta programa dönüp baktığımızda e, cumartesi günü saat on buçukla on bir buçuk arasında açılış konuşmasıyla başlayan, kapanışta da Türker Hocam'la bir kapanış yaptığımız e, güçlü bir konferans formatına ulaştık.